Buyurun.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Aşkın Koyuncu. Balkan Araştırmaları Yüksek Lisans Programı ile ilgili bugün programımızın esasları, işleyişi, hedefleriyle ilgili sizlere bazı bilgiler aktaracağım. Malum Balkanlar Türkiye'nin tarihsel, kültürel olarak bir hinterlandı durumunda ve bu bağlamda Türkiye Balkanlar dediğimizde köklü bir geçmişe sahip olduğunu belirtmemiz gerekir. Balkanlar bizim için kültürel olarak, siyasi olarak, coğrafi olarak, ekonomik olarak çok önemli bir bölge. Hala demografik, kültürel, dini bağlantılarımız da Balkanlarla ve Balkan ülkeleriyle devam etmekte. Bu sebeple Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak biz Türkiye'nin Balkanlarla olan ilişkilerinin önemini bildiğimizden dolayı 2012 yılında Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde Balkan Araştırmaları Yüksek Lisans Programı'nı kurduk ve bu anlamda Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Disiplinler Arası Bölgesel Araştırmalar Bilim Dalı ve Balkan Araştırmaları Yüksek Lisans Programı bu anlamda Türkiye'de ilk kurulan programlardan birisi. Öğrenci almaya başlayan da ilk program olduğumuzu belirtmek isterim. Bu anlamda Trakya Üniversitesi'nin de 2010 yılında kurulmuş olduğu Balkan Araştırma Enstitüsü'nü vurgulamamız gerekir. Fakat 2012 yılından bu yana Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak biz aktif bir şekilde bu programı hayata geçirdik. Şu ana kadar programımız bölgesel araştırmalar bağlamında 65 mezun verdi. Balkan Araştırmaları Yüksek Lisans Programı ise halihazırda 20 öğrenciyi mezun etmiş durumda. Bizim öğrencilerimiz burada disiplinler arası bir mantıkla seçiliyor. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Daha çok sosyal bilimlerden mezun olan öğrencilerin tercih ettiği bir programımız. Şu anda aktif olarak 25 dolayında öğrencimiz öğrenimine devam etmekte. Bizler Türkiye'nin tarih, edebiyat, uluslararası ilişkiler, ilahiyat, coğrafya gibi, gazetecilik gibi, uluslararası ilişkiler gibi, kamu yönetimi gibi, hatta gazetecilik gibi programlardan çok fazla öğrencimiz oluyor. Bu bağlamda öğrencilerin kendi lisans eğitimleri ve akademik birikimlerine uygun olarak biz öğrencilerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Programımız dünyada önemi giderek artan Balkanoloji alanında uzman yetiştirmeyi hedefliyor. Bu bağlamda Balkanların hem geçmişini hem günümüzü bilen, bu konuda bölgesel refleksleri tanıyan, problemleri teşhis edebilen, analiz edebilen araştırmacılar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu düşünceden hareketle biz programımıza bütün Balkan dillerini ekledik. Aktif olarak şu anda Yunanca ve Bulgarca zorunlu seçmeli ders statüsünde programımızda yer almakta. Biz öğrencilerimizin dil altyapısı olursa tabii ki bizim için büyük bir avantaj. Belirli bir dil seviyesini aldıktan sonra bunları araştırmalarında kullanmalarını hedefliyoruz. Bu sebeple Balkanlara ilgi duyan, Balkan tarihini, kültürünü, siyasetini, uluslararası ilişkiler meselelerini, Balkan demografisini, coğrafyasını merak eden bütün mezunları üniversitemize, Bölgesel Araştırmalar Merkezi'ne bekliyoruz. Programımıza başvurabilmek için lisans mezunu olmak yeterli. Biz daha çok sosyal bilimler alanından mezun olan, tercihen dil altyapısı yeterli olan, ALES seviyesi iyi olan öğrencileri almak istiyoruz. Tabii ki alan hakimiyeti yine çok önemli. Burada disiplinler arası bir mantıkla çalıştığımız için çok ancak alan uzmanlarının bilebileceği tarzda bir sınav sistemine tabi tutmuyoruz öğrencilerimizi. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Fakat bu programa talip olan öğrencinin Balkanlardaki çağdaş gelişmeleri, siyasi ilişkileri, tarihsel problemleri, Türkiye'nin Balkan politikasını, Balkanlarda güncel olarak yaşanan hadiselerle ilgili bilgi sahibi olmasını bekliyoruz. Yine bu alanda önem vermiş yerli ve yabancı uluslararası literatüre hakimiyet bizim için önemli. Bu anlamda sorularla öğrencilerimizin hazır bulunuşluk seviyesini tespit etmeye çalışıyoruz. Programımızın bu yılki alım koşulları enstitü tarafından ilan edildi. Biz bu yıl 10 Türkiye uyruklu, 2 de yabancı uyruklu öğrenci kabul edeceğiz. Bilim sınavımız 28 Eylül'de saat 15'te yapılacak. Derslerimiz yüz yüze planlanmakta. Devam zorunluluğu herkes için gerekli. Bu sebeple programımıza yüz yüze devam edebilme şansı olan öğrencilerin başvurmasını tavsiye ederiz.
Mezunlarımızın bundan sonraki süreçte sahip olduğu imkanlar ve avantajlarla ilgili <clears throat> bilgi vermek isterim. Şimdi Balkan Araştırmaları programı, dediğim gibi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bu anlamda bir ilk olma durumunda. Biz öğrencilerimize kendi alanlarına uygun uzman kişilere yönlendirmek suretiyle tez çalışmalarını bu alanlarda yaptırıyoruz. Bu sebeple bizim programımızdan mezun olan bir öğrenci doktora programına devam etmek istediği takdirde kendi çalışma tez konusuna bağlı olarak alan içi kabul edilerek istediği üniversitede doktorasına devam edebilir. Biz kendimiz de önümüzdeki yıl bir aksilik olmaz ise doktora programına başvurup üniversitemiz bünyesinde hem yüksek lisans hem doktora alanında Balkan uzmanları yetiştirmeyi hedefliyoruz. Yine programımızdan mezun olanlar Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin sosyal bilimlerle ilişkili programlarında doğrudan doktora için kabul alabilirler. Keza Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü bizim mezunlarımızı doğrudan yine alan içi olarak kabul etmekte. Balkanlar Türkiye'nin geleceğinde <clears throat> şüphesiz önemli bir yer teşkil edecek. Bu sebeple ülkemizin Balkan uzmanlarına ihtiyacı var. Bilim disiplini almış, bölgeyi bilen, kendisini bu alanda geliştirmiş öğrencilerin kariyer planlaması içerisinde mutlaka bu programın avantajlarını kullanacaklarına inanıyorum. Benim programla ilgili olarak bahsetmek istediğim temel hususlar bunlar. Programımızda mevcut olan derslerle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Az önce belirttiğim gibi Yunanca ve Bulgarca şu an aktif olarak bizim programımızda seçmeli ders olarak, zorunlu seçmeli ders olarak okutulmakta. Ancak önümüzdeki yıllarda Arnavutça, Makedonca, Romence, Sırpça, Hırvatça, Boşnakçayı da aktive etmek istiyoruz. Geçmişte Rusça da programımızda yer almaktaydı ancak şu an Rusça dersi bu yıl için programımızda öngörülmüyor. Aktif olarak Yunanca ve Bulgarca yine devam edecek. Bizim geniş bir ders havuzumuz var. Programımızda kayıtlı öğrencilerin her dönem zorunlu derslerin dışında sosyal bilimlerde araştırma metodolojisi dersimiz zorunlu, dil dersleri zorunlu seçmeli. Bunun dışında kendi merak, ilgi ve uzmanlık alanına göre öğrencilerimizi geniş bir ders havuzundan yönlendirmeye çalışıyoruz. Burada edebiyat, tarih, kültür, uluslararası ilişkiler, popüler kültür, gündelik hayat, müzik, demografi pek çok alanda derslerimiz mevcut. Yine Balkanların uluslararası ilişkiler, Türkiye ve Avrupa ile entegrasyonu, Rusya ile olan ilişkileri bağlamında da derslerimiz mevcut.
Öğrencilerimiz için azami 4 yarı yılda yüksek lisans tezlerini tamamlamalarını hedefliyoruz. Tabii kayıt dondurma, ekstra durumlar bunun haricinde. Dolayısıyla bu programa kayıt olacak olan öğrenciler 2 dönem ders gördükten sonra 2 yarı yıl tez artı 2 yarı yıl daha ilave süre almak suretiyle toplam 3 yılda bu programdan mezun olma potansiyeline sahipler. Evet, benim esas olarak aktarmak istediğim konular bunlar. Şu an oturumumuza katılan Oğulcan Bey sanırım bizimle.
Hocam teşekkür ederiz.
Eğer
Teşekkür ederiz hocam.
rica ederim.
Sorusu varsa katılımcılarımızın.
Evet, katılımcılarımızın soruları varsa cevaplamak isterim.
Mikrofonu açtı hocam. Sanırım bir soru gelecek.
Tamam.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Merhaba hocam. Ben dinlemeye geldim de size bölümle ilgili tanıtım yapıyormuşsunuz.
Evet, sen bizim aktif öğrencilerimizden birisin sanırım.
Evet hocam, ben şimdi tez dönemindeyim.
Değil mi? Tamam, hatırladım isimden. Tamam. Sen de soru sorabilirsin ya da programla ilgili çok kısa senin de görüşlerini alalım.
Ya ben çok memnunum açıkçası. Yani bu
Yani bu programda beklediğin tarzda bir eğitim verilmekte midir? Hedeflerine ulaşma noktasında programın sana katkıları nelerdir? Bunlarla ilgili biz de düşüncelerini paylaşırsan memnun oluruz.
Hı, tabii hocam. Ben kendimle çok kısa bir bilgi vereyim. Ben İletişim Fakültesi, Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Uluslararası İlişkiler Çift Anadal öğrencisiyim. Mezun oldum. Yani açıkçası bu bölümü Balkan araştırmalarını tercih etmemdeki sebep hem ailesel olarak Balkan göçmeni olduğumuzdan dolayı hem de uluslararası ilişkiler alanında devam etmek istediğimden dolayı bu bölümü tercih ettim. Kafamda çeşitli soru işaretleri vardı. Hem uzaktan eğitimin olması hem de işte Çanakkale'de olması sebebiyle çok bilmediğim bir bölümdü. Fakat araştırmalarım neticesinde yani bu bölümün Türkiye'deki en iyi akademik kadrosuna sahip olan okulda olduğunu gördüm. Ondan dolayı da tercih ettim. Yine ders döneminde çok güzel derslerimiz oldu. İşte Türk-Yunan ilişkileri, Osmanlı'da Balkanlar, genel perspektifte işte kentleşmeyle ilgili derslerimiz olsun, Balkanlarda dinle ilgili derslerimiz olsun. Çok zengin içerikli bir aslında ders içeriklerimiz oldu. Şimdi de tez dönemine geçeceğim bu dönem. Yine hani tez döneminde de Muhammed Erat Hoca ile birlikte çalışacağız. Yine bu süreçte yani akademisyenler olsun, siz danışmanlarımız olsun, her istediğimizde ve her ihtiyacımız olduğunda sizlere ulaşmamız da çok kolay oldu bu süreç içerisinde. Bundan dolayı da açıkçası çok memnunum. İlerleyen dönemde Balkan araştırmalarında doktora da yapmak istiyorum. Bununla ilgili hani bir ana bilim dalımız yok fakat hani uluslararası ilişkiler bölümünü tercih edip bununla ilgili Balkan araştırmalarıyla ilgili bir yüksek lisans tez konusuyla akademik olarak ilerlemek istiyorum. İleride de akademisyen olmak istiyorum <laughs> sizler gibi.
İnşallah. Görüşlerin için teşekkür ederim. Umarım dinleyiciler de istifade edecektir. Ben senin hatırlatman üzerine şu konuyu vurgulamak isterim. Balkan araştırmalarının Türkiye'de şöyle bir avantajı var. Türkiye'de çok fazla Balkan muhaciri olduğu için 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nden başlayarak modern zamanlara kadar bu göçlerin ardı arkası kesilmedi. Eski Osmanlı coğrafyasında kalan Türklerin bir kısmı hala Balkanlarda asırlardır bulundukları bölgelerde yaşamaya devam ediyorlar. Bir kısmı siyasi koşullar gereği çeşitli baskılar, zulüm vesaire neticesinde Türkiye'ye göç etmiş durumda. Çanakkale'de bu anlamda geçmişten günümüze Balkan muhacirlerinin en çok yerleştiği bölgelerin başında geliyor. Bu sebeple biz de bunun bilincinde olarak programlarımızı buna göre entegre ettik. Balkanlara yönelik ilginin en yoğun olduğu kentlerden bir tanesi Çanakkale. Özellikle bizim Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Manisa, İzmir hattından Balkanlarla olan münasebetleri halen çok yoğun bir şekilde devam etmekte. Keza Trakya bölgesi de aynı şekilde. Bunların saydığım bölgeler dışında da yine Türkiye'de Balkan muhaciri çok fazla. Bu sebeple biz onların da bu bölümü çalışmalarımızı yakından takip etmelerini istiyoruz. Balkanlara ilgi duyan, araştırma istidadı eğilimi olan, dil altyapısı olan bütün gençlerimizi programımıza müracaat etmeye bekliyoruz. İnşallah kendilerine bekledikleri nitelikte kaliteli bir eğitim vererek yüksek lisans programımızdan mezun olmalarını hedefliyoruz. Benim söylemek istediğim genel olarak bunlar.
Teşekkürler hocam.
Dinleyenlere teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.